Evet, uygulama akademisi nokta com değerli takipçilerimiz, yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün e, iPhone'da durum çubuğunda bu eski iOS sürümlerdeki gibi hani yön kilitli, alarm ayarlı, e, bunları görmeye bakacağız. Görmeye bakacağız. <laughs> Garip oldu. Yani bunları e, durum çubuğunda göreceğiz. Eskisi gibi. Hiç birinci sayfaya gelmeden, hani ipuçlarına falan gelmeden. Ee, şimdi bunun için öncelikle ayarlara gidiyoruz.
Ara. Sayfa iki. Instagram. Ara. Sayfa. Ayarlar.
Ee, şimdi şöyle anlatayım. Bunun için önce e, durum çubuğuna bir hareket atamamız gerekiyor. Yani e, VoiceOver hareketi, yani dört parmakla işte iki kez dört parmakla yukarı kaydırma gibi. E, çünkü bildirim merkezinde durum çubuğuna bakmamız gerekecek. E, bakın bildirim merkezini açalım.
Hücresel. iki çizgi dört çubuk. Sinyal gücü. Durum çubuğu öğesi. Denetim merkezi. Hücresel veri.
Pardon, denetim merkezini açtım.
Anahtar düğme. Açık.
Şu an yukarı dokunuyorum.
Kullanılan servisler. Uçak modu. Anahtar düğme.
Bakın üste dokunuyorum. Telefonun üstüne, yalnız durum çubuğunu göremiyorum denetim merkezindeyken. Ee, ben kolaylık olsun diye buna hareket atacağım önce.
Facebook. Ayarlar.
Bunun için ayarlara giriyorum.
Ayarlar. Ekran süresi. Düğme. Ekran ve parlak. Erişilebilir. Duvar. Erişilebilirlik. İşitme. Başlık.
Erişilebilirliğe giriyorum.
Ayarlar. E, görme. Baş. VoiceOver. Açık. VoiceOver. Anahtar düğme. Açık.
VoiceOver'a giriyorum.
Komutlar. Düğme. Tüm komutlar. Düğme.
Komutlara giriyorum.
Dokunma hareketleri. Düğme. Dokun. Bir parmak.
Bir sağında dokunma hareketleri var.
Başlık.
En baştaki öğenin bir sağında dokunma hareketleri. Buradan istediğimiz parmak hareketini seçebiliriz. Yani bunu yaptığımızda bu parmak hareketini e, durum çubuğuna gidecek. E, ben dört parmakla yukarı kaydırmayı seçeceğim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz tabi.
Bir, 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 dokun. İki parmak. Kırk satır. Kırk satır. İki parmakla sağ. İki, üç parmak. İki, kaydır. İki parmak. Bir parmak. İki, üç par, üç par, dört parmakla yukarı kaydır.
Hemen bulalım.
Sonraki blok alıntıya git. Düğme. Vazgeç. Düğme. Komutlar. Arayın. Arama alanı.
Şimdi burada e, durum çubuğuna git. Bunu bulacağız. Bu öğeyi bulacağız.
Dik, etkileşim, çıkın, etkin, iki, sihir, uzun, temel dolap, aşağı, bağla, belgenin alt, belgenin, dışarı taşı, durum çubuğu, içeri taşı, durum çubuğuna git.
Bakın durum çubuğuna git diyor.
Uyarı, hareket kullanılıyor.
Burada farklı hareket kullanıldığı için e, ben bunu kullanıyordum. Şimdi sizin için değiştirdim.
Hareket başka bir komut, vazgeç, düğme, ata, düğme.
Yine ata diyeceğim.
Dört parmakla sağa kaydır, sonraki uygulamaya geç, düğme.
Şimdi buradan geri çıkıyorum. Hatta geri çıkmayalım. Ana ekrana gidelim direkt.
Ara. Sayfa bire ayarlar.
Şu an ana ekrandayım. Bakın şu an durum çubuğunu dokunuyorum.
Hücresel. üç çizgi dört çubuk.
Üste.
Sinyal gücü. Durum çubuğu öğesi.
Şimdi denetim merkezini açıyorum. Üç parmakla yukarı kaydırıp.
Denetim merkezi. Uçak parlaklık. Ses yük. Parlaklık. yüzde yetmiş. Ekran yansıtma. Düğme.
Bakın burası denetim merkezi zaten.
Yön. Or, o, önce, iPhone, AirPlay ses. Bluetooth. Wi-Fi. Hücresel veri. Uçak modu. Anahtar. Kullanılan ser, kullanılan servisler.
Bakın burada da gözükmüyor zaten bu yön kilitli, alarm ayarlı falan.
Mikrofon. Düğme.
Şimdi burada dört parmakla e, yukarı kaydırıyorum. Yani e, durum çubuğuna gitmek için atadığım hareketi yapıyorum.
Uçak modu. Anahtar düğme. Kapalı. Hücresel. iki çizgi dört çubuk.
Şu an durum çubuğundayım.
Sinyal gücü.
Bakın sağa doğru gidiyorum.
Durum çubuğu öğesi. Vodafone T R. Turksat Kablonet A V iki alarm ayarlı. Görüntü. Sağ. Yön kilitli. Görüntü. Pil gücünüzde. Yön kilitli. Görüntü. Alarm ayarlı. Görüntü.
Bakın bunları yine burada görebiliyorum.
Saat.
Sonra tekrar ana, ana ekran hareketini yaparak ana ekrana gidiyorum.
Google Check. Saat. üç kırk dokuz.
Yani burada e, ne için avantaj olur? Atıyorum e, şar- bu arada Bluetooth kulaklığınızın şarjını da burada görebiliyorsunuz bağlıysa. Bluetooth e, kulaklık bağlandı, şarjı işte yüzde yetmiş, yüzde seksen. Hemen en sağdaki pil düzeyinin solunda oluyor. E, atıyorum müzik dinlerken ana ekrana gidip sayfa değiştiriciden bugüne gelip, yani ipuçlarına gelip buna bakmanıza gerek yok. Buradan hemen kısaca eski sürümlerde olduğu gibi bakabiliyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bu tür videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zil seslerini açmayı unutmayın. Yorumlarınızla, e, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sorunuz olursa yorumlar kısmından bizlere iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.